Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımda bir yorumda ben kar videosuna bir yorum yaptım şakasına. Sen de o sebeple engelledin dedi beni. Yani bir ayıbını söylemek istiyorum dedi. Hayır arkadaşlar, kimseyi engellediğim yok. Facebook'tan kimseyi engellemedim. Hatta Instagram'dan kimseyi engellemedim. Facebook ve Instagram'a güvenmiyorum. Şimdi bunlar bir şey mesela zaten yıllardır bir yılı aşkındır kısıtlama vardı. Hem gelir kısıtlaması. Buna rağmen kaldırmaya çalışmıştım. Ulaşamıyorsun, itiraz ediyorsun, değerlendirmeye gidecek diyor. Aylar aylar aylar, sene bir sene geçti. Sonra Meta'dan biriyle iletişime geçtim, kısıtlamaya kalktı. Ve sordum. <clears throat> Ben böyle böyle yapıyorum. Hatta videoyu indirip Facebook'ta paylaşıyorum. YouTube'dan indirip. Bunlarda herhangi bir sıkıntı var mı dedim. Yok diyorlar. Öyle bir şey demediler. Ve o bir yıl süren kısıtlamayı kaldırdılar. Ardından kalkması da güzel oldu. Güzel oldu ki dün akşam Murat firma sahibiyle Serkan abiyle muhabbet ederken bir şeyler konuşurken birden Facebook sayfasına baktığımda şifre sordu, giriş şifresi. Şifreyi de unuttuğuma gidince direkt Instagram'dan kurtardı. Oradan da değerlendirme falan, kimlik doğrulama falan istedi. Doğrulamaya falan da gittik. Maalesef ki kanalı henüz açılmadı. Açılmayacak belki de. Tamam, şimdi yani Facebook yaptığımız yanlışa karşı, yaptığımız yanlışlara karşı ne yapması lazım? Yaptığımız yanlışın örneğini ya da nerede yanlış yaptığımızı, hangi videoda yanlış yaptığımızı, neden uyarıldığımızı bizzat yazması gerekiyor. Ama öyle öyle o kadar yazıyor. Özgün içerik, özgün nedir? Bunu çoğu kişi bilmez zaten. Başkasına olan ait paylaşma diyor. Ben kendime ait olandan başkasına ait, yani başkasına ait olan hiçbir paylaşım yapmıyorum. Birdenbire gitti. Şimdi orada ben de ekli olan arkadaşlar beni görmeyince veya aramalardan başka bir hesap çıkınca Sanıyor ki kendisini engellediğim sanıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Eski bir hesabım vardı. Eski, hiç kullanmadığım bir hesap. Onu açıp onun üzerinden tekrar sayfa açtım. İnşallah bir yerlere kadar gideriz ama o Facebook sayfasında emeğimiz çoktu. Videolar paylaştık, ya ameliyatlar yaptık. O kadar paylaşımlar yaptık ki 80 o kadar paylaşımlar yaptı ki yani sayfada o kadar emeğiniz var. O kadar da takipçiniz var. 66 86 bine gelince tam 86 bine 500 kala kanal gitti. Evet, şimdi bu sayıya gelmek için belki 2 veya 3 yıl daha bekleyeceksin. Bu yüzden Facebook kınım kınım kınıyorum. YouTube'da böyle bir şey yok. Oradan devam edeceğiz hayırlısıyla. Zaten bu videoyu da oradan paylaşıyoruz. Eğer Facebook'tan takip etmek isteyenler alt kısma bir link koyacağım. Alt kısma. Yani hem Instagram hem Facebook linkini kullanacağım. Eğer oradan hemen takibe alırsanız veyahut takip ederseniz, yani bu video işe yararsa, size ulaşırsa, siz de hemen abone olup takip ederseniz kısa bir sürede geniş bir kitleye ulaşabilirim. Belki 3 yıl yerine 1 yıl sürer veyahut 6 ay sürer. Aynı süre içinde bu sayıya inşallah ulaşabiliriz. Şimdi bazı arkadaşlar işte dediğim gibi ben kimseyi engellemedim. Facebook Meta ile bağlantı, Instagram ikisi birlikte bağlantı. Biri kapatılınca direkt ikisi de gitti. Ama ne mezaret var ne bir şey var. İtiraz da gönderdim. Kimlik bilgilerimi doğrulama da gönderdim ama haber yok. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki yolumuza devam edeceğiz. Bugün burada ne var derseniz, havalar güzel, masmavi, bir de sıcak. Önceler soğuk bir rüzgar eserdi. Burada şu vinçi kullandık. Debriyaj tamiri yaptık. Keşke videoyu alsaydım ama şu Instagram, Facebook kapatılan hesabım yüzünden tabii ki strese girdim. O kadar emek veriyorsunuz, uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bir anda 85 bin takipçini silip gidiyor. Bu nasıl yönetim ya?
Belki insanlara bunu daha güzel anlatabilirsiniz. Şöyle bir içerik yapmayın. Şuradan şuna şöyle bir görsel örnek mesela hangi içerikte ihlal yaptın, hangi içerikte yanlış yaptınız onu gösterirseniz insan sadece anlayacaktır. Kendi anlayacaktır bunu. Meselenin ne olduğunu anlayacaktır. Ama dertleri anlamamız mı acaba? Direkten kanal kapatıyorlar. Ne birine şiddet uygulamışsın, ne küfür etmişsin, ne de başka birinin videosunu paylaşmışsın, ne de telif hakkı yemişsin. Hiçbiri yokken kanal... Evet, bu arada Bolot FM25 özel sipariş olan bu makineyi Adem Usta, Ramazan Usta halen tamir ediyorlar. Adem sanırım içeride, biraz zoom yapalım. İşte oradaymış. Radyoyu bağlamıştır muhtemelen. Bağlandı mı?
Hazır da takmadım.
Bağlamadın. He, elektriği çekecek. Ramazan neredeydi? Ramazan aracın altta mı? Mutfağa gitmiştir belki de.
Bitti onun işi.
He?
Onun işi.
İşi bitti he. Tamam. Birazdan yemekleri yiyeceğiz. Yemekleri acıkmışızdır tabii. Tabii ben de yaparım. Bakın burada bir testere daha tamir ettim ama hiç beğenmedim. Yani ayrımcılık falan yapmıyorum. Motor çok sallanıyor. Şeyleri çok esnek, yayları. Bir de pala şeyi saplaması plastik olduğu için dışarıya gitmiş. Bu kapak sallanıyor. Nasılsa. Bak. Evet. Dün WhatsApp Serkan abiyle konuşurken birdenbire kanalı kapatıyorlar. Burada kanalı kurtarmaya falan uğraştım. Tabii çalma falan yok. Belki gece 3-4'e kadar uğraşmışımdır. Maalesef bir sonuç yok. Belki tekrardan yeniden başlamam gerekiyor. Linkleri hem yoruma vereceğim hem de açıklama kısmına vereceğim. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.